Dostlarım, bugün sizlere hayvanseverler tarafından Mustafa Kemal'in hayvan sevgisine vurgu yapmak için hemen hemen her yerde paylaşılan, Cumhuriyet'in ilk dört ayaklı kurbanı olarak isimlendirilen Foks adlı köpeğin akıbeti hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Mustafa Kemal Foks adlı köpeği Yalova'da seyyar fotoğrafçının yanında görmüş, bir tam altının dört beş lira civarında olduğu bir dönemde onu tam elli liraya satın almıştı. Bu para insanların yiyecek ekmek bulmakta dahi zorlandığı o döneme göre oldukça büyük bir rakamdı. Nitekim o tarihlerde bir memur maaşı yirmi lira civarındaydı. Foks Mustafa Kemal'in gece yatak odasında kendisine ait minderde uyuyor, Çankaya Köşkü'ndeki içki meclislerinde masanın altına girerek konukların ayakları altında dolaşıyordu. Ancak Foks hırçın bir köpekti. Mustafa Kemal'in yakınında bulunan hemen hemen herkesi ısırmıştı. Tabii köpeğin sahibi tek adam olduğu için kimse ses çıkartamıyordu. Mesela Falih Rıfkı Atay'ın aktardığına göre Foks o dönemin Milli Eğitim Bakanı Sabateist Reşit Galip'in paltolonundan tutmuş, parçalamıştı. Mustafa Kemal Reşit Galip'e yeni bir takım elbise almış. Hatta Falih Rıfkı Atay'ın aktardığına göre bir gün bir vali Mustafa Kemal'in çalışma odasına girmiş. Foks köşede yatıyormuş. Mustafa Kemal de masanın başında duruyormuş. Vali Osmanlı protokolünden gelme olduğu için bir müddet odada yürüdükten sonra eğilerek Osmanlı selamı vermiş. Cumhuriyet görenekleriyle yetişen Foks bu ani hareketi görünce sahibine zarar verecek korkusuyla valinin kaba etinden ısırmış. Vali ne yapacağını şaşırıp yere düşmüş. Ayaklarını havaya dikmiş. Tabii herkes bu manzaraya gülüyormuş. Mesela Mustafa Kemal'in kütüphanecisi Nuri Ulus'un anlattığına göre Foks Atatürk ile birinci mevkide tren yolculuğu yaptığı sırada biletçi Mustafa Kemal'e demiş ki bu bilet ile bu köpek birinci mevkide gidemez. Mustafa Kemal de iyi o zaman al onu furgona götür demiş. Biletçi tam Foks'u alıp diğer mevkiye götürürken Foks birdenbire hırlamaya başlamış, biletçinin kolundan kapıvermiş. Mustafa Kemal kahkahalar atarak neden köpeğe bilet sorarsın be adam demiş. Foks'un sahibi tek adam olunca ısırılan ısırılmaya razı oluyordu. Sahibinin dışında hiç kimseye eyvallahı olmayan bu köpek gün gelecek herkesi ısırdığı gibi Atatürk'ü de ısıracaktı. Foks Mustafa Kemal'i ısırdıktan sonra başına gelecekleri bilseydi böyle bir şey yapar mıydı zannetmem. Dostlarım, Mustafa Kemal'in bir köpek tarafından ısırılma hadisesini Mustafa Kemal'in uzun yıllar boyunca uşaklığını yapmış olan Cemal Granda hatıratında şöyle anlatıyor. Foks aslında hırçın bir köpekti. Birkaç yıl Atatürk'ün yanında kalmıştı. Zaman zaman hırçınlığı olurdu. Bir gün Atatürk'ün elini sarılı gördük. Foks ısırdı dediler. Bir gece olmuş. Atatürk ne olduysa olmuş, Foks'a kızmış. Kamçıyla başlamış köpeği dövmeye. Vurdukça vurmuş, Hayvan geriye doğru gitmiş. Fakat kamçının dozu arttıkça hayvan dayanamayıp Mustafa Kemal'in eline saldırmış. Tabi dostlar, Foks Atatürk'ü ısırınca sahibini ısıran köpekten hayır gelmez hükmü konmuştu. Nitekim Mustafa Kemal'in onayıyla Foks'u alıp çiftliğe götürmüşler, orada iğne ile öldürmüşlerdi. Ancak Foks'un başına gelenler bu kadarla sınırlı kalmamıştı. Nitekim çiftlik müdürü Foks'un derisini soymuş, içini hayvan doldurur gibi doldurmuş. Gözlerine renkli camdan mavi göz yaparak camekan içine yerleştirmişti. Ekranda gördüğünüz gibi. Foks'un cesedi bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar muhafaza edilmişti. Daha sonra çiftlik müdürü Necdet Pençe tarafından Anıtkabir'e bağışlanmıştı. Yani Anıtkabir'de şu an üç isim bulunmaktadır. Mustafa Kemal, İsmet İnönü ve Mustafa Kemal'i kütüphanede çalışır gibi gösteren balmumu heykelin hemen yanında camekan içine yerleştirilmiş Foks'un doldurulmuş cesedi. Dostlarım, bazı iddialara göre Foks'un Mustafa Kemal'i ısırma sebebi Çankaya Köşkü'ne alınan ikinci bir köpeği kıskanmasından ötürüymüş. Ben bu konuyla ilgili devlet arşivlerinde bir belge buldum. Burada kastedilen köpek Foks mu bilmiyorum. Eğer değil ise bu da Mustafa Kemal'in ikinci ısırılma hikayesi oluyor. Yok, burada kastedilen köpek Foks ise o zaman kıskanç köpek hikayesi resmi belgeyle doğrulanmış oluyor. Nitekim ilgili belgede köpek ismi verilmediği için muamma demekle yetiniyorum. Ekranda görmüş olduğunuz bu resmi belgeye göre Mustafa Kemal'in köpeği altı Nisan gecesi bir başka köpekle kavga ederken Mustafa Kemal köpekleri ayırmak istemiş. Tam da bu esnada köpeklerden biri tarafından sağ elinin iki parmağından ısırılmış. Her iki köpek de müşahede altına alınmış, köpeklerin kuduz olmadığı anlaşılmış. Gözlem sonucunda Mustafa Kemal hakkında beklemeye gerek olmadığına hükmedilmiş. Yani Mustafa Kemal kuduz mu değil mi testi yapılmış.